Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir challenge'ımız var. Challenge'ımızın adı istasyon. Puanlama yine bildiğiniz gibi. Evet, istasyon challenge'ımızı tanıtalım. Nasıl olacağını kısaca anlatayım. Bu kukalardan.
Fıtı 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 fıtı.
Evet, attım da. İnşallah oyunda da böyle güzel atabilirim. Evet, tanıtımımızı yaptık. Umarım güzel bir challenge olur. İyi seyirler.
Kötü. Güzel ama.
Yorucu gibi gözüküyor. Nasıl?
Yorucu.
<laughs>
Birazdan seni yerden kazırız.
Kaç tane attın?
Bir tane yüz attım galiba.
Bir tane ben de öyle gördüm. Bir tane yüz.
Seni sahaya
Ne yapacaksın?
Gerçekten yorucu. Herkese tavsiye ediyorum.
Bir şey diyordun az önce.
Oradan göründüğü gibi değilmiş. Gerçi oradan nasıl görünüyor onu da bilmiyorum ama zormuş. Atamama kötü oldu ama daha şey hiçbir şey bitmedi. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu challenge'ı iki tur yapacağız. En az puanı alan kaybedecek. Bakalım kim kazanacak? Kim finale kalacak?
Abi! Abi dokunma abi! Abi benim maçım! Abi!
<laughs> Oğlum sen de bacak arası yedin.
Ha. İkinci tur başlıyor mu?
Başlıyor. Başarabilirsin.
Hala öndeyim.
Evet, hala öndesin gerçekten. Kaç? yüz puan mısın?
yüz puan.
yüz puan. Evet.
Ama en az puan yüz zaten. Hani birisi atarsa bittik.
Doğru. Hazır mısın?
Hazırım.
Atacak mısın?
Atacağım ufak bir adele sakatlığım var. Ona rağmen tempomu düşük tutuyorum. Ama temiz binim var.
Hadi bakalım.
Atmaya başladı bile.
<laughs> Şimdi atmaya başladı. iki x.
Evet, Doğan elendi. Şu an iki turun sonunda puan alamadı. Ben hala yüz puandayım. Sezer de sıfır çekecek ve ben kazanacağım hiç uğraşmadan, finale çıkmadan. Bakalım ne olacak.
Sıfır mı çekecek? <laughs> Daha oyun bitmeden nasıl böyle kesin konuşabilirim? Şimdi, şimdi bir de şöyle bir şey var. Az önce söylemeyi unuttum. Nefes nefese kaldığım için. Az önce sarın ya da görmüşsünüzdür. Benim toplar böyleydi bakın, dip dibe. Geldim hangisine vuracağımı şaşırdım. Bu bir bahane mi? Evet, bahane.
Bahane.
Ama öyleydi yani. Lütfen aralarını açın. Evet, bu bahaneydi. Şimdi asıl kendimi göstereceğim. En az bin. Bakalım. İzleyelim.
Serbest Vuruş T V. Evet. Hemen hemen canlı. Hemen abone oluyorsun. Abone oldun mu? Aslan parçası. İsmi ne senin?
Hasan.
Hasan. Hadi görüşürüz Hasan.
Evet arkadaşlar, abim yüz. Ben de şimdi hiç atamazsam eğleneceğim. O yüzden ne yapmam lazım? Atmam lazım. Her videoda olduğu gibi kazanmam lazım. O yüzden bakacağız neler olacak. Evet, konuşmayı yaptım. Şimdi gidip sahada kendimi göstereceğim. İzliyoruz. Olmadı. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Her zaman biz mi kazanacağız? Bir şey diyemiyorum.
Acık da ben kazanayım.
Aynen, azıcık da sen kazan.
<laughs>